Selam agalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. YouTube kazancım çok fazla düştüğü için, çünkü siz videolarımı beğenmiyorsunuz. Ben de o yüzden sokakta yaşamaya karar verdim. Ama öncesinde bunun nasıl bir şey olduğunu deneyimleyebilmek için böyle bir oyun arayışına girdim ve karşıma Bum Simulator çıktı. Ve bir sokakta yaşayan serseri olmak istiyorsanız bu oyunu siz de oynamalısınız. Gelin ben sokakta yaşayan bir serseri olsam nasıl yaşardım? Bunu bir deneyimleyelim. Eğlenceli bir video olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bu serinin devam etmesi için beğenmeniz benim için çok önemli. Hadi gelin Bum Simulator'a geçelim. Yavaştan kalkıyoruz ayağa.
You're alive! Got me worried there, pal.
Biri bize bağırıyor.
They fucked us up pretty bad, huh?
Ulan delirdik mi biz? Alışveriş sepetiyle konuşuyoruz.
Damn, they really don't remember how.
En iyi dostumuz bir alışveriş sepeti. Oha!
Until Evil Way Corporation turned me into a shopping cart.
Şu şirket bizim dostumuzu alışveriş sepetine çevirmiş.
Now we have to get my body back. Cut out like half of it.
<laughs> Bizim beynimizin de yarısını kesmişler abi. Biz nasıl bir sokak serserisine dönüştük böyle?
Possibly more. No way. That's what friends are for.
Gerçekten çok garip.
You have to eat and
Tamam abi, salla. Burada bize öğretici olacak galiba. İlk yemek yemeyi öğretecek. Sol üstte gördüğünüz gibi dostlar, hayatta kalabilmemiz için gerekli besinler var.
check the nearby trash can. Edible.
İlk olarak bu besinleri tüketmemiz gerekiyor. Su içmemiz gerekiyor. Sokak yaşamı yeni görev. Yemek için çöp kutularını araştır diyor. Tamamdır abi, araştıralım. Neyle açıyoruz? E tuşu.
Nothing use. Try the other ones.
Ne var? Boş.
Keep looking.
Abi bu nerede lan yemek?
Moldy bread.
Of, nice.
You will eat it if you want to live.
Çok sağlam bir ekmek var.
Still hungry, huh?
Sağ klik yaparak tüketebiliyormuşum.
I bet there's one left.
Teneke kutuları da tekmeleyebiliyoruz.
An apple core.
Mükemmel.
Always.
Çok iyi abi. Bloke etmek için de şöyle.
Yeah, fruit.
Tamam. Demek ki birileri bize saldırıyor.
Whatever. Just eat it.
Oha, bu ne lan? Elma.
That should keep your hunger away for a little while.
Ye abi, her şeyi ye. Mükemmel.
Still, you look like you're going to die of dehydration.
Meyvemi yedim. Susuzluğum. Şimdi biraz su tüketmem gerekiyor dostlar. Karnımızı birazcık doyurduk.
Try breaking those garbage bags.
Çöp poşetlerini patlat diyor.
With some luck, you'll find a whole carton of orange juice.
Bunları mı? Bunlar patlak oğlum zaten. Ha.
Scrap.
Bunların içinde bulabilir miyiz ki su?
Scrap. Scrap! Good find! You can store it in me and we can sell it later.
Tava mı? Oğlum bu tavayı ne yapacağız? İşimize yarar diyor.
Throw it at me. Oh, that hits the spot.
Çok iyi lan. En yakın arkadaşımıza bir şeyler saklayabiliyoruz.
Scrap is nice, but we still need something to
İstediğim arkadaş. Sen çok iyi bir arkadaşsın Carl. Bulduğum tüm eşyaları sana saklayabilirim.
try searching this big pile.
Burada ne varmış? Abi nereden bulacağız şimdi?
Means that I need to share my private stash with you.
İçecek bir şey bulamazsak ölebiliriz. Tamam, şimdi envanterimi görmek istiyorsam Carl'ın üstüne tıklamam gerekiyormuş. Burada ne var? Portakal suyu varmış lan Carl. Abi ruh hastası. Çok güzel. Susuzluğumuz gitti. Birazcık da sosisli yedik. Mükemmel abi. Tavamız, her şeyimiz var. Teşekkürler Carl kardeş. Carl sayesinde birazcık daha karnımız doydu.
Okay, he wants to get my body back.
Şimdi ne yapıyoruz? Çiftçiyi götür diyor. Carl'ın direktiflerine uy diyor. Şu an ben Carl'ı sürüyorum bildiğin.
This spy is a nasty fellow, selling out his kids and still being those stupid little bug eyes.
Tamam mı? Abi bize çarpıyorlar ama. Ne tarafa git diyor Carl? Biraz hızlanalım. Abi şu an alışveriş sepeti süren bir evsizim ve alışveriş sepeti benim en yakın arkadaşım.
Tell you, the bugs are the lowest form of life. We creeps would never sell out our friends, right?
Siz düşünün. Ne kadar çaresizim.
Now keep pushing!
Ama baya eğlenceli yani. Sokağa düşsem Kesin ben de böyle bir alışveriş sepeti tarzında bir şey alırdım yani. Bir de zırhlı zırhlı modifiye falan ederdim alışveriş sepetini çalmasınlar diye. Sokağa düşseniz, tamam mı? Sokakta yaşıyor olsanız siz ne alırdınız dostlar? İlk yanınızda mutlaka olmasını istediğiniz şey ne olurdu? Yorumlara yazın. Evet, bu neymiş şimdi? Göreve başlamak için belirlenmiş alana gir diyor. Tamam, girelim abi, sorun yok. Bu ne lan, bizim düşmanımız falan mı bu? Sen kimsin abi? Şimdi dilenmeye başlayacağız dostlar.
Begging for money is done in 2 steps. First, you draw a message on a piece of cardboard.
İki adım yap. Önce bir karton parçasına bir mesaj yazıyorsun. Sonra şanslı kupanı bazı suratların önüne sallıyorsun diyor.
Then you shake your lucky cup in front of some faces.
Tamam.
The more into your message, the more money you will collect.
Mesajın ne kadar çok emek harcarsan o kadar çok para toplarsın.
You can edit your message at any time.
Mesajını istediğin zaman düzenleyebilirsin. Ben konuşamasam da siz ne demek istediğimizi anladınız dostlar. Şimdi talimatlara uyacakmışız abi.
You'll have your lucky cup, right?
Yeni görev. İlk 10 dolarımı toplamam gerekiyor. Tamam, ne yapacağım şimdi? Yok abi, bir şey içmeyeceğim şu. Ah, yanlışlıkla su içtim. O bana lazımdı ya. Tamam.
That you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
Şimdi buraya bir şeyler yazacakmışız abi. Yaratıcı bir dilenme şekli. Ne yazsak la?
A few moments later.
Ekmek 10 lira abi. Ama tabii onların ekonomisi dolarla olduğu için dolar işareti yapalım. Bence çok güzel oldu. Şuraya da bir tane ajım ajım yazalım. Ve üzgün surat koyalım. Hatta sakatım da yazalım abi. Anladın mı? Sokakta kalmak istiyorsak ve dilenmek istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Tamamdır. A plus verdi abi, çok iyi.
Hey, not bad. Get your point across.
Şimdi dileneceğim. Tamam, hadi gidelim dilenelim.
Now shake your cup in front of some faces to get attention.
Şimdi dilenmek için ne yapmam gerekiyor? Dilen.
And money if you're lucky.
Allah rızası için.
Cash on me.
Açım abi. Açım lan, ekmek 10 lira.
Oh, poor unfortunate soul.
Aha, verdi lan.
That's it. Keep going, pal.
Çok iyi, 57 sent verdi. Gel buraya, gel buraya. Sen tipiniz, bu nasıl bir tip ya? Oğlum sen para vermezsen var ya olan dayağı yersin. Verdi mi? Oo, sağlam para verdin lan sen. Çok iyi. Çok iyi. Şurada şöyle zengin tipleme birini görmem lazım benim. Bir dakika, bir dakika, bu polis. Bundan istersek bu kesin copla kafamızı yarar. Sen abi, sende acayip bir rock yıldız tipi var. Verir misin? Verdi, çok güzel. Kaç? 42 sent. Tertemiz abi. 42 sent. Bunlardan, bu ablalardan daha demin istedim. Benim biraz daha zengin tipli birilerini bulmam lazım. Sen bakayım bir sana. Bence de ben sana vereyim lan. Ben buna para verebiliyor muyum abi? Ben bu adama para vermek istiyorum ya. Bu adam garibana benziyor. Kardeşim sen kesin animecisin. Ver. Animeciler her zaman iyidir abi. Bak nasıl verdi parayı. Ne kadar çıktı senden? 61 sent. Tertemiz. 61 sent çıkarttık. Şöyle garibanlardan. Oğlum sen de yoktur ama. Oğlum versene.
Allah Allah ya. Hem kaçıyor hem veriyor. 12 sent verdi ya. Ben bunu dövmek istiyorum abi. 12 sent nedir lan? 10 dolar toplamam lazım benim. Hanımefendi bir dakika, dilenci değilim, yanlış anlaşılma olmasın.
Fortunate soul.
Kaç verdin baba? 18 sent. Az veriyorlar Carl. Gerçekten az veriyorlar yani ya. Hanımefendi sizde bir kocamı aldatıyorum kombini gördüm.
Sorry, forgot my wallet.
Cüzdanını unutmuş. Ben yalan söylediğini düşünüyorum.
You get what you deserve.
Oha, orta parmak çıkarttı bana.
Not a chance.
Abi bana orta parmak gösteriyor.
Beat it, you piece of trash!
Neyse şimdi sinirlenip polis falan çağırır. Hiç polisle uğraşamayacağım. Abla deminki kadın...
But I don't have any spare change.
Nasıl ya? Versene oğlum.
You're not worth my time.
Herkes orta parmak gösteriyor ya. Herkes çok saygısız olmuş. Sen bir onunla bir manitacılık yapıyormuş gibiydin. Kardeşim 10 dolara ihtiyacımız var. Verir misin?
That's all I have, sorry.
Ver abi, ne kadar verdin? 87 cent. Çok güzel para verdi. Ben şu çizimi bir düzenlemek istiyorum abi. Şimdi 10 dolara daha hızlı ulaşabilmek için bana para vermeyenleri dövmeyi düşünüyorum. Bence gayet mantıklı bir şey oldu. Para vermiyorsa döveceğim abi. İlk önce şundan başlayalım bak.
You won't get anything from me.
Neden abi?
Yeah, right.
Sen ne yaptığını zannediyorsun lan? Sen ne yaptığını zannediyorsun lan? Şerefsiz. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Gel. Gel bizim mekana giriyorsun. Gel. Şerefsiz. Cebinde ne kadar para varsa ver. <laughs> Adamı dövdükten sonra kaldırabiliyorum. Dur bir dakika. Şunu şuraya bir koyalım. Bunu açmak istiyorum. Açılmıyormuş. Sen... Tamamdır. Gel abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu bayıldı. Bunu çöpe sallamamız lazım. Sallayamıyorum. Çok güzel. Koy oraya gel. Kapat. Karaktersiz. Para vermezsen böyle olur abi. Biraz kötülük yaptık ama sen verirsin. Kanka verirsin lan. Kanka verir misin? Oğlum neden vermiyorsun?
Forgot my wallet.
Allah Allah, herkes bir cüzdanını unutmuş. Sen kesin vereceksin.
Poor unfortunate soul.
Çok sağlam. Kaç verdi bunun sağlam ver? 36 sent be. Lan o takım elbiseden de mi utanmıyorsun ya? Kanka sen çok güzel bir takım elbiseli grubu.
Spare some cash?
Çok güzelsiniz. Kaç verdi?
Great work, pal! Let's get back to that BS.
6 dolar verdi. Oha, 6 dolar verdi. Carl oğlum 6 dolar verdi lan. Çok güzel. Çok çok aç değiliz şu an, yemek yemeyeceğim. Tamam mı? Buggy'ye geri dön diyor. Tamam, geri dönelim Buggy'ye. Selamünaleyküm. Kardeşim benim, çok sağlam dilendik. 10 doları çaktık.
Find your wonderful boxes locked.
Eyvallah Buggy. Orada biriyle daha tanışacakmışız. Çalınan güvercini bulmamızı istiyor şimdi abi. Bir de güvercin. Nereden bulacağız şimdi biz o güvercini? Kanka yeni görev yerine gitmemiz lazım, gel. Şu Carl da olmasa var ya bu şehirde nasıl dolaşacağız ya?
Gerçekten. Carl bizim her şeyimiz. Onsuz ne yapardım? Ara sokaklardan gideceğiz abi. Aha. Adamımızı bulduk. Oha, kuşu bu şerefsiz çalmış. Sen kimsin de bizim kuşu çalarsın lan? Abi gelen orta parmak gösteriyor, giden orta parmak gösteriyor ya. Gerçekten cinnet geçireceğim ama. Orta parmak gösteriyorum lan. Böceğin üzerine işe diyor. Aa, birinin üzerine de işeyebiliyordum değil mi lan? Gel lan buraya al. Al. Al şöyle al. Suratına suratına al. Dur abi dur. Kavga kavga zamanı. Karaktersiz herif. Karaktersiz herif. Sen şerefsizsin. Gel güvercin kardeş. Bir güvercini daha kurtardık. O da ne kadar güzel duruyor lan, masum masum. Oha lan, güvercinimiz oldu. Şürkenim mi var lan benim? Benim şürükenim var lan. Oha, güvercin şürüken güverciniymiş. O güvercini fırlatıyorum adama. Anladım. Tamam, nice. Şimdi bizim birisi karlı çalmaya çalışıyor. O yüzden nice. Çok güzel. Mükemmel abi. Birazcık karnımız acıkmış olabilir. Yok, içecek ihtiyacımız şimdilik yok. Şimdi ne yapacağız abi? Güvercin gitsin. Güvercin kadına güvercini getir diyor. Tamam, güvercini götürecekmişiz şimdi. Hadi götürelim abi. Yemin ediyorum var ya, Carl'la çok güzel bir ikili olduk ya. Gerçekten çok güzel bir ikili olduk. Lan ben galiba sokakta yaşama işini sevmeye başladım ha. <laughs> Harbiden YouTube bırakıp sokakta mı yaşasam ki? Bir dakika, ben nereye gidiyorum? Şuraya gideceğiz, tamam. Peşimize polis falan takılmasın da. Oha, ne oluyor lan?
Seems we aren't the only ones paying a visit to the pigeon lady.
Bayan güvercin dediğimiz kocaman bir adammış be. Oha, bunları mı döveceğiz? Yok ha. Tamam döveriz ya, sıkıntı yok. Gelin lan. Oğlum benim beynimin yarısını kesmişler lan. Yarısını kesmişler. Kardeş sıkıntı yok, hallettik biz onları. Ya, Karlı şuradan çekelim. Şimdi ona çarpabilirler. Oha, bu da bana saldırıyor. Oğlum ben seni bayan güvercin zannettim lan. Zaten anlamalıydım senin bayan olmadığını. <laughs> Ben bunu harbi harbi bayan güvercin zannettim ha. Karaktersiz. Karaktersiz. Çok iyiyim ha. Kocaman adamı dövdüm ve beynimin yarısı yok. Gerçekten çok iyiyim. Ne oluyor lan? Nereye geldim ben? Bir an kuş oldum zannettim. Canım çok az. Aa, kostümler de alabiliyorum. Ama tabii ki güvercinime. Şimdi birazcık su içsem canım artıyor mu? Artıyor. Biraz yemek yesem artıyor. Ya canımı da su ve yemek içerek arttırabiliyormuşum. Güzel. Biraz arttırdık. Kırık teneke kutusu, kırık TV çerçevesi. Bunlar hiçbir işimize yaramaz. Şimdi yeni bir göreve gitmemiz lazım bizim. Çevrede başka görevler var mı? Şurada var bir tane. Etrafta bol bol aslında görev var ha. Oğlum ileride bir gün evde satın alabilecek miyiz lan? Haritada ev de var. Neyse şu göreve doğru gidelim bakalım. Baya uzakta aslında görev ama gideriz ya, harita çok da büyük değil. Yalnız karlı sürmek çok zevkli. Beyler ben göreve gidiyordum şimdi, tamam mı? Göreve giderken bir tane adam gördüm. Ne diyor? Zaman limitli görevine başlamak istiyor musun diyor. Güzel para kazanabilirim diye zaman limitli bir görev.
Çok iyi. Tamamdır. Şu an mükemmel bir görev aldık. Şimdi işeceğiz. Takım elbise giyen birilerini bulmamız lazım. Sen takım elbise giyiyor sayılırsın.
God, this city is 911 right now.
Senin üzerine işeyeceğim. <laughs> Gel buraya, gel buraya.
This'll teach you a
Tamam. Şimdi başka bir takım elbise bulmamız lazım ama polis var. Polise de yakalanmamamız lazım. Şöyle gel buraya. Gel buraya. <laughs> Suratına suratına. Abi bunların hepsi peşime takılıyor yalnız. Gel buraya. Çok güzel. Nerede takım elbiseli varsa hepsi peşime takılacak. Sen takım elbiseli sayılmazsın. Abi dur bir çekil, benim yeni takım elbiseliler bulmam lazım. Evet, kel kafana. Kel kafana doğru gel buraya. Gel buraya. Nice. Buna da işedik. Başka takım elbiseli bulmam gerekiyor. Sen takım elbiseli misin? Hayır, değilsin. Ulan nerede bu takım elbiseler? Şu polisten uzak dursam çok iyi olacak ya. Abi her yerde polis var. Ben bir şey yapmadım bu arada. Takım elbiseli bulamıyorum. Aha bir tane buldum. Selamun aleyküm.
Time to buy a new
<laughs> Nasıl kaçıyor lan? Oğlum benim de üzerime işeseler ben de böyle kaçarım. Takım elbiseli, takım elbiseli. Gel. Gel suratına işeyim bir. Şerefsiz. Bana saldırmaya geliyorlar. Carl gel oğlum buraya. Bu da takım elbiseli sayılır mı? Sayılırmış. Sayılırmış. Şurada bir tane, iki tane daha mı? Şu takım elbiseli değil. Aa çok hızlı koşam. Ulan kadın bile beni dövmeye geliyor ya.
Well, I'm not taking this street again.
Çok güzel. 3 tane. Buna da işedik. 8, 2 tane kaldı. Abi birisi şu an beni... Aha! Polisler beni kovalıyor. Polisler beni kovalıyor. Dur dur. Abi yakalandık be. Allah kahretsin ya. Çok güzel gidiyordum be. Görev de başarısız oldu. Yakalandık. Canımız da gitti. Dayak yediğimizde kaldık. Yani ben işerdim ya. Gerçekten işerdim ya. Senin üzerine işeyeceğim lan şerefsiz. Senin yüzünden oldu her şey. Hani yapacak bir şeyimiz yok. 1 dolar 38 sentimiz var. Yani milletin üzerine işeme görevini yapsaydık var ya çok deli para kazanabilirdik ya. Ben çok pis moralim bozuldu. Etrafta başka daha yakında görev yok mu ki ya? Neyse en son hiç olmadı yine dilenerek para kazanmanın yollarını ararız. Kaba güç gösterisi. Aa yine işeme göreviymiş. Tamam sıkıntı yok abi. Bu sefer Carl'la ortak çalışarak bu işi çok hızlı bir şekilde çözebiliriz. Ah be, ah be, yanlışlıkla oldu ya. Tüm polisler peşimden gelecek. Kanka sen bir şunu al bir. Ya ama nasıl yakalanıyorum ben ya hemen. Yine dayak yedik, yine görevi yapamadık. Bir dakika bakalım. Şundan belki yemek parası bulabiliriz. Kel. Yemek verir misin? Ulan senin kel kafanı versene. Hadi ver.
Adama bak ya. Hiç acıma da yok ya. Bu ne? Buruşuk atkı. Üşürsek yardımcı olur. Polisten istesem ne olur? Polis bana araba çarptı. Allah kahretsin ya.
Justice will be served!
Amına, sen demikten beri var ya. Demikten beri beni şey yapıyorsun. Burada polis öldür. Kanka çekil. Polisten kaçmamız lazım. Şu an çok fena polisler tarafından aranıyoruz. Polislerden bir şekilde kaçmamız lazım ama hiç enerjimiz yok. Etrafta polis var. Şu maviler polis. Bir dakika. Maviler polis. Mavilerin alanına girmemem lazım. Polis bir çekil, hem önümdesin. Şimdi çarpsam suçlu ben olurum. Neyse, şurada yeni bir görev bulduk galiba. Selam. Palyaço.
What do you want, Puke Stain? Hook you up with
Para ver abi, para. Ne diyor, zaman bitmeden önce özel hediyeyi teslim et diyor. Birine özel bir hediye teslim edecekmişiz. Edelim hemen. Ama bizim abi ne enerjimiz var. Polisi peşimize takmayalım da başka bir şey istemiyorum. Ananı avradını ya. Direkt çarpıyor. Abi bu sanki patlayıcı gibi duruyor ama. Bana biraz patlayıcı gibi geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bu hediye kutusu hakkında? Haydi abi. Haydi abi. Patlayacağız şimdi ya. Acaba ne bu hediye? Patlayıcı ya, %100 patlayıcı. Oha, bizden bulmaz. Oğlum ben bile biliyordum onu. Ne alaka? Oha. Abi 4 yıldız polis araması peşimizde şu an. Mini haritada siz de görüyorsunuz. Mavilerden, onların alanlarından çıktığınız zaman onlardan kaçmış oluyorsunuz. Gördüler beni. Yani sahil boyunca da kaçsam polislerden en azından 4 yıldızdan kolay kaçamayız abi zaten. Şurada bir yerde hot dog yesem nasıl olur? Kaç abi kaç. Kaç. Lan ne manisi, adam polisler peşimizde, sen daha mani diyorsun ya. Kaç dakikadır polisten kaçıyorum ya. Ulan bir evsiz de bu kadar kovalamazsın ya. 4 dolar 59 sentimiz oldu. Şimdi benim bir şeyler yemem lazım. O bir kesin artık. Çok güzel, 2 dolar verdiğim en iyi 2 dolardı. Yemin ediyorum verdiğim en iyi 2 dolardı. Şimdi benim bir şeyler de içmem lazım. Hadi abi bir şey çık. Boş tenekeyi ne yapacağım ben bunu ya. 2 dolara güzel yedik ama. Ah. Lan yeterin artık be. Yeterin lan polis, öldük. Gençler ben galiba sokakta yaşamayı çok beceremiyorum ama bu oyunu ilerletmemi isterseniz videoyu beğenmeniz, abone olmanız, bildirimleri açmanız ve yorumlara görüşlerinizi yazmanız yeterli. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.